Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Bugün Allah nasip ederse Kur'an Ufku adlı kitabımızdan 30. cüzün Naziat suresinin 27 ile 46. surelerinin arasını birlikte işleyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. E entum eşeddu halkan emis sema. Siz mi eşeddü daha güçlüsünüz halkan yaratma bakımından? Emis sema'u yoksa gökyüzü mü? Yani sizin yaratılmanız mı daha zor yoksa gökyüzünün mü? Tabii ki 7 kat gök düşünelim, dünyamız Samanyolu'nun içinde uzaktan böyle çekimler yapılıyor bazen. Giderek uzaklaştıkça nokta gibi gözüküyor. Samanyolu galaksisinin içerisinde 250'den fazla yıldız var. Şimdi bu sadece Samanyolu galaksisi. Bir sonraki galakside de aynı şekilde bir o kadar yıldız var. Ne kadar galaksi var denilirse alimlerin tahmini rakamı 250 ila 300 arasında bir rakam veriyorlar. En doğrusunu Allah bilir. Daha uzayın sonunu görmüş değiliz. Sadece tahminler. Yani sizin yaratmanız mı, ne ki sizin yaratılmanız daha ucu bucağı sonsuz gök mü daha benaha. Bakın hangisi daha güç? Benaha onu bina etti. Şu dünyamız da 7 kat gökten oluşuyor. Rafa'a yükseltti. Semkeha boyunu yani tavanını yükseltti. Fesevvaha fe akabinde sevva düzene koydu. Hani torna tesviye dediğimiz sevvaha onu. Yani gök biliyorsunuz semai müennestir. Onun için ha zamiri semai müennese gider. Akabinde onu düzene koydu.
Yani ilk önce görüyorsunuz gökyüzü, arkasından da onun boyunun ayarlanması, tek tek düzene, her göğe kendi görevinin hatırlatılması, birinci kat gök hangi görevi yapar, ikinci kat gök hangisi, işte kimi zararlı ışınları yok ediyor, kimi radyo, televizyon gibi alıcıları çekilmesini sağlıyor. Evet, ve agtaşa leylaha, agtaşa kararttı demek. Leylaha onun gecesini, yani gökyüzünü aydınlık hali başka güzel, karanlık hali başka güzel, gecesini kararttı ve ahracı çıkardı, duhaha kuşluğunu çıkardı. Yani burada çok enteresan, hem gecesini kararttı hem kuşluğunu çıkarttı. Bir bakıyorsunuz gündüz, bir bakıyorsunuz gece. Bunlar şimdi biz alıştığımız için çok basit gibi geliyor ama dünyaya dışarıdan birisi gelseydi ve ilk defa dünya ve içindekileri görüyor olsaydı, kim koydu bu bitkileri, çiçekleri buraya? Kim yaptı bu insanları? Envai çeşit hayvan ve çiçeklerden, bitkilerden oluşan her şey tam da yerinde. O insanların hayatının devam etmesi için toprağın altında hani depo, her an taze ama toprağa da depo yapmış. Her mevsim taze değişik değişik meyveler çıkarıyor. Kim yapıyor bunu demez mi? Evet, vel arda ba'de zalike. Bundan sonra da yeryüzünü dehaha serip döşedi. Yeryüzünü serip döşedi. Deha kelimesinin içerisinde yuvarlaklık var. Çok enteresan. Hani kuş yumurtası da hani bu kelimeden gelir demiş alimler. Hani dünyamız da tam böyle yuvarlak değil, hafif elips biçiminde. Deha kelimesi özellikle kullanılmış diyor alimler. Evet, yeryüzünü bundan sonra döşedi. Demek ki önce göklerin görevi yapıldı. Sonra da insan oraya rahatça yerleşebilmesi için yeryüzü hazır hale getirildi. Dağlar, dağların içinde o yine onların kullanabilmesi için madenler, üstünde ağaçlar, yeşillikler. Efendim başka ahrece minha ondan çıkardı, yani yeryüzünden maeha suyunu çıkardı. Su, yani o dağların içinde su Yani dağların içinden geldiği gibi o su kaynakları mesela toprağın altından, çok altından da gelebiliyor. Hatta işte eskiden kuyular yapılıyordu, oradan sular çekiliyordu. Görüyorsunuz hepsini yapan güzel Rabbimiz. Çünkü su olmadan yaşayamazdık. Hep ahirete hazırlanmamız için bunlar. Suyunu ondan çıkardı ve mer'aha, mer'asını yani otlağını ondan çıkardı. İnsana faydası olsun diye zaten başka ayetlerde de söylüyor. Güneşi, ayı, her şeyi insanın hizmetine verildi. Her şey, bir tek şeytan ona yani boyun eğmedi. Secde derken hani itaat var. Yani insanın hizmetine girmedi, tam tersi oldu. Evet, insana hazır bir biçimde, yani hayvanlar olsun, işte ortam olsun. Başka vel cibale ersaha. Ersa yerleştirdi. Vel cibale dağları ersaha ona yerleştirdi. Yani yeryüzüne o dağları sarsılmaması için, nasıl binalarda direkler olurdu o binanın yıkılmasını önler, aynı şekilde dağları da bakın ona yerleştirdi. Niçin? Meta'al leküm ve li en'amiküm. Yani niçin bunları yaratıyor Rabbimiz? Meta'an, faydalanma olması için. Leküm ve li en'amiküm. Hem sizin için hem de hayvanlarınız için. Yani yerden otlağını çıkarıyor. Böylece hayvanlar oradaki yeşilliklerle, yoncayla, çimenle, ağaçlardaki yapraklarla doyuyorlar. Böylece o doyan hayvanlar hani bize hizmet eder hale geliyor. Koyunlar, kuzular, inekler, her birisi bakın hem oradaki çıkan yiyecekler, yani merasını, otlağını çıkardı derken o sebze ve meyveler sizin ve hayvanlarınız için bir faydalanma olmak üzere bunlar yaratıldı diyor. Evet, ama bu geçici dünya için. فَاِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. İzâ câet geldiği zaman, akabinde fakat geldiği zaman, Ettammetül kübra en büyük baskın. En büyük baskın dünyanın sona ermesinin başladığı, ahiretin başlayacağı kıyamet günü. Niye kıyamete bu kadar hani önem veriliyor?
Yeniden dirilişin hem ruh hem beden açısından olacağı o sura üfürülüş, yeniden diriliş. Ondan kıyamet çok geçiyor. Yani yeniden dirilişin temsilcisi. En büyük baskın geldiği zaman yevme, o gün, işte o gün yetezekkerul insan. İnsan anlar. Neyi anlar? Ma sa'a. Çalıştığı şeyi, üzerinde koştuğu şeyi insan o gün anlar. Ne demek insan o gün anlar? Hakikaten bugün insanlara baktığımızda gördüğümüz şu ki, insanlar ahireti acaba gereğince, yeterince düşünüyorlar mı? Kimisi bir ev alayım, bir daha kira ödememek için onu yani belki de 20 sene 30 sene oturamayacağı evler için kendisini bir takım zorluklara, hatta ve hatta haram yollara saparak bunu yapıyor. Kimisi şu makamı elde etmek için neler yapabilirim diye hırslanıyor. Bir başkası işte imtihana hazırlanmak üzere. Evet, dünyaya çalışılıyor ama dünyanın ömrü belli. En fazla 70, 80, hadi diyelim ki 100 sene yaşadı. Ebedi hayat kısacık bakın ömürle değişiliyor. Halbuki orası için hazırlanmak üzere gelmişti. Yani biz aslında ilim yaparken de, rızkımız için çalışırken de sevap kazanırız ama Allah'ı unutmadan, namazlarımızı bırakmadan hem dünya hem ahireti dengede tutarak bunu yapacağız. Evet, ve bürrizetil cehimu, cehennem ortaya çıkartıldığı zaman limen yara, gören kimseler için cehennemde ortaya çıkartıldığı zaman, gören kimler görecek cehennemi? Yani burada kastedilen müşrikler, kafirler, bir tane bile olsa bu ayetlerden birini inkar edenler. Baş üstüne Allah'ım, peki Allah'ım demek durumundayız. Esleme yüslümü, yani Müslüman, Allah'a teslim olan insandır. İsyan eden değil. Fe emmâ men taga. Fe artık akabinde emma, emma nokta nokta e gelince demek. Emma men taga. Yani azan kimseye gelince, artık azan kimseye gelince, haddini aşan, yani rahatça günah işleyen kimseye gelince ve âtheral hayâted dünya, atıf harfiyle buraya bağlanıyor. Yani azan ve dünya hayatını seçen kimseye gelince, yani sadece dünya, başka bir şey düşünmüyor. Dünyayı, cenneti dünyada tüketmek için, zevkleri peşinen yaşamak için ahireti bir tarafa bırakıyor.
Bu kişinin yeri de böylece cehennem oluyor. Fe innel cehime, doğrusu cehennem, hiyel me'va. Me'va barınak. İşte doğrusu cehennem, işte barınağın ta kendisi bu kimseler için gideceği yer budur buyuruyor Rabbimiz. Evet, görüyorsunuz Kur'an'ın üçte birinden daha fazlası ahireti ispata yönelik. Ve emmâ men khâfe makâme rabbihi ve nehen nefse anil heva. Fe emmâ men, kimseye gelince, hangi kimseye? Khâfe makâme rabbihi, Rabbinin makamından korkan kimseye gelince, yani Allah'a haşyet duyan, ona saygı duyan kimseye gelince, başka ve nehen nefse anil heva, nefsi heveslerden yasaklayan, yani Allah istemiyorsa o haramı işlemiyor, içkiyi içmiyor, kumarı oynamıyor. Yani belki de çok istediği o günahı Allah rızası için terk ediyor. Bu kimselerin peki akıbeti nerede? Öbürü hemen ne olursa olsun, ister Allah razı olsun olmasın, hemen o şehvetinin peşinde gidiyor. Heva dediği hevesler, arzular. Yani yüreğinin götürdüğü yere git diyorlar mesela bugün. Yüreğinin götürdüğü yere git. Peki bu yüreğinin götürdüğü yer Allah Teala'nın rızasıyla barışıksa tamam, gitmekte herhangi bir sakınca yok. Çünkü Allah'ın helal kıldığını haram edenden daha zalim kim vardır diye ayet var. Ama bir zina mesela Allah'ın sevmediği bir şey. İşte onun içinde heveslerden nefsini yasaklayan, men eden, yani sabreden kimseye gelince ve beşşir sabirin diyor pek çok ayet, sabredenleri müjdele. Fe innel cennete hiyel me'va. Doğrusu kuşkusuz cennet el me'va, hiyel me'va. İşte barınak, esas barınak cennettir onlar için. Odur barınak o kimseler için buyuruyor Rabbimiz. Evet, artık tercihi de Rabbimiz insana bırakıyor. Yes'elûneke anis saati. Se'ele yesedü sordu. Yes'elûneke sana soruyorlar. Anis saati, kıyamet saati hakkında sana soruyorlar. Yani kıyamet biliyorsunuz hep insanların mutlaka merak ettiği, yani bunu inkar etmek için de sorabilir. Bir kişi merak ettiği için de sorabilir. Eyyâne mürsâhâ. Ne zaman onun gelip çatacağı zaman. Yani dünya ne zaman ahirete geçecek? Yani ne zaman demir atacak? Ne zaman sona erecek? Hep bu sorulmuş. Bakın bugün de söyleniliyor ama ne diyor bakın Rabbimiz, Peygamberimiz bilmiyor. Fîme ente min zikraha. Bakın fîme bu konuda ente sen nerede? Min zikraha, onun zikrinden haber vermek nerede? Yani ila rabbike müntehaha. Yani bakın burada da onun sonu ila rabbike denmemiş. Müntehaha ila rabbike öne alınmış harfi cer. İla rabbike, bunu unutmayın. Sadece demek istiyor yani bunu ön plana vermekle. İla rabbike müntehaha. Onun sonu, onun nihayeti Rabbinedir. Yani ancak Rabbim bilir. Hakikaten de bugün hep baktığımız zaman görüyoruz ki işte şu tarihte kıyamet kopacak. Şu tarihte kopacak. Bakın asırlar boyu bu yüzden intihar edenler bile olmuş. Yani ben kıyameti görmeyeyim, bir an evvel bu dünyayı terk edeyim diye. Yani beklenmiş beklenmiş hepsi de yalan haber çıkmış. Yani kendi hayatımızda da çok kısa bir zaman öncesine kadar bunun öyküsünü yaşadık ama boş olduğunu gördük. Yani ne dedi? İlâ rabbike müntehaha. Onun sonu, demir atacağı vakit, yani dünyanın sonu Rabbine aittir. İnnemâ ente munziru men yahşâhâ. Çok güzel. Bakın innema ancak ente, sen ancak munziru men yahşâhâ. Ondan korkan kimseyi uyaransın. Yani korkmayan kimse için senin bir uyarıcılığın olmaz. O kimse etkilenmez. Yani haşyet duyan kimseyi ancak sen uyarırsın. Keennehum yevme yeravneha. Onu gördükleri gün, onlar onu gördükleri gün, yani kıyameti gördükleri gün, lem yelbesu illa aşiyeten ev duhaha. Yani kıyameti gördükleri gün lem yelbesu kalmamışlardır, illa ancak kalmışlardır. Aşiyeten ev duhaha. Aşiye akşam vakti veya duha onun kuşluk vakti. Bu da ne manada? Hani Zaman geçmiyor gibi gelir bize ama arkadan baktığımızda gerçekten de ya ne çabuk geçti bu seneler deriz. Yani az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir de arkamıza baktık, bir arpa boyu yol gittik. Yani Rabbimiz bakın bunun mutlaka geleceğini bize haber vermek üzere diyor ki oraya gidenler geriden dünyaya baktıkları zaman sanki bir akşam vakti veya bir günün kuşluk vakti, yani birkaç saat kalmış gibi, bir iki saat kalmış gibi gelecek ahiretten dünyadaki mazilerine baktıklarında. O zaman değer mi? Değer mi dünyayı tercih etmeye, ahireti kaybetmeye? Evet, çok değerli izleyicilerimiz, Naziat Suresi de böylece sona ermiş oldu. Bir sonraki programda sizlerle tekrar buluşmak istiyoruz. Sizlerin de bizleri izleyeceğini tahmin ediyoruz. En azından umut ediyoruz. Hoşça kalın. Sevgilerle, saygılarla efendim.